Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilen kanun teklifine göre elektrik depolama tesisi kurmayı taahhüt eden şirketlere yarışmasız olarak rüzgar veya güneş enerjisine dayalı elektrik üretim tesisi önlisansı sağlanabilecek. Singapur, enerji sektörünü karbondan arındırmak için hidrojeni yeşil enerji kaynağına dönüştürecek yirmi beş milyon dolarlık yeni bir araştırma enstitüsü kurdu. Dünya Bankası verilerine göre gelişmekte olan ülkeler yeterli yeni altyapı inşa etmek için kamu fonlarına sahip olmayabilirken, iyi hazırlanmış, daha büyük ölçekli yenilenebilir enerji projeleri kurmak için gereken özel yatırımları çekebilir. B P'nin Dünya Enerjisi iki bin yirmi iki İstatistiksel İncelemesi'ne göre küresel yenilenebilir enerji tüketimi iki bin yirmi birde etkileyici bir şekilde artarak yüzde on beş seviyesine ulaştı. Avrupa Parlamentosu aylarca süren yoğun tartışmaların ardından doğalgaz ve nükleer enerjinin Avrupa Birliği'nin sürdürülebilir faaliyetler taksonomisine dahil edilmesinden yana karar verdi. Uluslararası Yenilenebilir Enerji Ajansı tarafından yayınlanan yeni rapora göre yeşil hidrojen ticareti, enerji ithalatını çeşitlendiren ve enerji güvenliğini artıran düşük maliyetli bir alternatif sağlayabilir. Almanya, ülke tarihinde en büyük yenilenebilir enerji gelişmesi olarak görülen kanun paketini onayladı. Bilim insanları perovskit silikon tandem güneş hücrelerinin verimliliğini yüzde otuzun üzerine çıkarmayı başardı. Avrupa Çelik Üreticileri Birliği, yeşil çeliğin yüz elli terawatt saat yenilenebilir enerji gerektireceğini ve bunun yarısının yalnızca hidrojen üretimi için gerekli olacağını söylüyor.